E, açıkçası en önemlisi bugün kazanmaktı ve üç sıfır kazandık. E, ben de Trabzonspor'daki e, e, ilk golümü iki gol atarak e, gerçekleştirdim. Benim için, benim açımdan güzel bir akşamdı. Antalya'da güzel bir kamp e, dönemi geçirdik. E, gerçekten çok sıkı çalıştık. Trabzon'da da keza aynı şekilde çalışmaya devam ettik. Zaten bu akşam da e, bunu sahada görebildiniz diye düşünüyorum. Fenerbahçe'ye gelecek olursa e, kazanmamız gerekiyor ama bundan daha fazlasını, daha iyisini yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, en önemlisi tabii ki dediğimiz gibi her zaman kazanmaktır ee, ve bütün her şeyi kazanmak istiyoruz. Daha evvel de zaten Süper Kupayı kazanmıştık, e, ligi de kazanmıştık. E, neden ligde tekrardan olmasın?
Bugün ikinci attığı golde inanılmaz bir hırsı vardı.
After the second goal we had a lot of Topu e, rakip rakip sahada kazanmıştık.
Golü anlatır mı?
Marek topu Umut'a attı ve sav- rakip savunmacı da topu bana e, ne yazık ki sektirdi, aktardı. E, kaleci de zaten kaleden çıkmıştı. E, ondan sonrası zaten atması gayet kolaydı.
Kupa bizim için çok önemli. Bizim e, bir hedefimiz oluyor. E, tabii ki bugün e, evimizde gol atmak benim için çok önemliydi, çok değerli. Çok iyi maçtı, iyi bir takım. Bence çok iyi bir takım. E, İnşallah Samsunspor için senede e, Süper Lig'de e, onlara karşı oynarız. İyi, çok iyi bir takım ama iyi bir şekilde e, mücadele ettik. Cumartesi günü maçımız için çok iyi bir çok iyi hazırlandık bence. Cumartesi günü maçı tabii ki çok çok önemli bizim için. Tabii ki bizim için, taraftarımız için, e, camia için, herkes için çok önemli. Ama bence final değil, daha çok maç, çoğu maçımız var. Ama çok önemli bir maçımızdı. Bugün e, cumartesi günü e, bir derbi oynayacağız. E, taraftarımız önümüzde çok iyi bir mücadele etmemiz lazım. Tabii ki hedefimiz üç puan. Ama zor bir takıma karşı, zor bir rakibe karşı oynayacağız. Çok önemli bir maç ama bence final değil. Ama çok iyi değerlendirmemiz lazım. İnşallah üç puanla devam edelim. Ee, şimdi kamp döneminde e, konuştuk hocayla beraber, takım, takım halinde her, herkes konuştu. Ee, takım halinde pres çok yani kötü değil de daha iyi yapmalıydık. Onu çalıştık bütün kamp döneminde. Ee, ve hazırlık maçlarda e, çok iyi şekilde e, karşılaştık sahanın üzerinde. Öyle devam etmemiz lazım. Bugün de gösterdik. Cumartesi de daha iyi e, pres yapmamız lazım takım halinde. Çünkü çok iyi bir rakibe karşı oynayacağız. Ama e, şimdiki hocanın filozofi böyle. Yani e, takım halinde pres, kompakt ve yukarıda top e, kaptırmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi ilk golleri öyle oldu. Şimdi devam etmemiz lazım. Çok zor bir şey çünkü e, sprint, çok sprint atıyoruz. Ama e, daha çalışmamız lazım. <laughs> Herkesi bekliyoruz statta. Tabii ki bence sta-, stat full olacak. Bizim için çok önemli bir maç. Ama taraftar he, tabii ki stat full olursa bizim için daha basit bir şey, bas-, basit bir maç olabilir. Ama çok zor bir maç tabii ki. <laughs> Ya Trezeguet bildiğiniz gibi çok iyi bir futbolcu. Ona yardımcı olmak istiyorum ara sıra merkeze gelmek, ondan bir iki oynamak. Ee, çok iyi bir, çok yetenekli, to-, çok tecrübeli bir oyuncu. Ee, sol kanatta da Edin var, Naci var. Tabii ki e, Bütün takım çok yetenekli bir takımda yetenekli oyuncularımız var. Ee, yani ben de forvet olarak Maxi ile beraber çok çalışıyoruz. Takıma yardımcı olmak istiyoruz. Merkezde top sahip olma, olmak istiyoruz. Ve ceza sahasında da tabii ki gol atmak istiyoruz. E, tabii ki hazırlık maçlarında iki tane gol attım. Bu kamp benim için çok iyi oldu. Yani öyle öyle iyi bir şekilde devam etmek istiyorum.